Geleneksel Şeker Çocuk Şenliğimizde tabii ki bizi çok güzel etkinlikler bekliyor. Farkındalığını artırmak, onların moral ve motivasyonlarına katkı sağlamak.
Çocuklar için uygun menüler olabilir mi? Ve yine çölyaklı hastalarımız da sık. Çölyak beslenmesine uygun menüler düzenlenebilir mi?
Tüm çocuklar şeker ama bazı çocuklar şeker oranı biraz daha fazla, biraz daha tatlılar, biraz daha şekerler. Buradaki çocuklarımız da bu çocuklarımız. Ama devlet asla yalnız bırakmıyor. Devletimiz her zaman, bunun adı belediye olabilir, bunun adı Sağlık İl Müdürlüğü olur, bunun adı hastane olur, bunun adı hocalarımız olur, Havva Hanım olur. Adı değişebilir ama bunun toplamı devletimizdir. Devletimiz her zaman ihtiyaç neredeyse orada olmaya çalışan, bu gayretin içerisinde olan, tüm zorluklara rağmen bu noktada gayreti olan bir devletimiz var. Milleti yaşat ki devlet yaşasın. Bu bizim devletimizin de düsturudur. Bu anlamda evet, toplumumuzu, milletimizi yaşatacağız. Çocuklarımızın Dünya Çocuk Hakları Günü'nü de ben yürekten, gönülden kutluyorum, tebrik ediyorum.
14 Kasım aslında insülini keşfeden bilim adamının doğum günü. O nedenle Dünya Diyabet Günü olarak kutlanıyor. Hem çocuklarımızın sorunlarını konuşmak, hem işte onları hayata nasıl daha kolay adapte ederiz, ne gibi çözümler sunabiliriz, bunları konuşmak için de bir fırsat olarak görüyoruz. Biz ekip olarak bu işi yürütüyoruz. Tek başıma bu kadar hastanın bakımını yapmam mümkün değildi. Tek hekim olarak da zaten bunu yapmak mümkün değil. Bu yüzden ekibime de hepinizin huzurunda çok teşekkür ediyorum.
Biraz daha sola.
Heykeller her canlanır, insanlar Gelince dolanır. Aşağıda mı? Yukarıda mı?
Saatini demişlerdi de.